Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve Hande Erçel'den gelen en güzel birliktelik görüntüsünü sizler için paylaşmış olduk. Gördüğünüz gibi Kerem Bursin ve Hande Erçel sarmaş dolaş bir halde çok güzel bir fotoğraf çektirmişler. Ve sizler için paylaştığım en güzel fotoğraflarını takdim ediyorum. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en hoş görüntüleri görüyorsunuz. Ee, Kerem Bursin ve Hande Erçel'in en güzel aşk görüntüleri ortaya çıkmıştır. Sen Çal Kapımı dizisinin on beşinci bölüm seti de gelecek sizler için. Kamera arkası görüntülerimiz gelmiş, e, ve sizler için paylaşmış olacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hanker çiftinin en güzel fotoğraflarını ilk önce benim kanalımda izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.